Tamam, oldu.
Teşekkür ederim.
İlaçlarını alayım mı? Lüzum var mı?
Almaya lüzum yok.
Değil mi?
Gidelim.
Ay kimler gelmiş?
Hoş geldin Aylin. Hoş geldin Muratcığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aylin, hoş geldin canım. Vallahi günden güne güzelleşiyorsun. Mutlu kadın her halinden belli olur. Evlilik sana pek yaramış. Değil mi Kemal?
Çok yaramış. Hoş geldin Aylin. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Soner.
Hoş geldiniz.
Aylin'cim, siz yabancı değilsiniz zaten. Bizim biraz misafirlerimizle ilgilenmemiz gerekiyor da. İzninizle. Hadi.
Siz de şöyle geçin, içeri geçin, rahatınıza bakın. Hadi.
Hadi Aylin oturalım.
Allah tamamını erdirsin. Mutluluklar dilerim.
Mutluluklar. Soner Bey oğlum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Canım. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Hadi biz de gidelim, tebrik edelim abimle Mesude'yi.
Ederiz. Kaçmıyoruz ya. Onlar da kaçmıyor zaten. Ederiz.
Aylin. Artık içme sen.
Bence sen biraz içsen. Aman. Ben ne diyorum ya? Sen içemezsin ki. Kusura bakma Murat.
Kusura bakılacak bir şey yok.
Bana biraz müsaade et.
Nereye?
Buradayım, buradayım. Dönerim şimdi.
Yalnız gidebilecek misin?
Tabii ki. Benim bir şeyim yok ki. Tebrik ederim. İkinizi de. Ama bilhassa seni Mesude. Birbirine bu kadar yakışan bir çift az bulunur. Şimdi senden müstakbel damadımızla dans etmek için izin isteyeceğim.
Müsaade eder misin Mesude?
Ben kız tarafıyım bu akşam, ona göre. Sana biraz nasihat vermek, biraz da ikaz etmek niyetindeyim. Kızımıza iyi bakacaksın. Tamam mı? Onu mutlu edeceksin. Sakın onu üzme. Kalbini kırma. Ona kötü söz söyleme. O sevilmeye layık biridir. Mutluluklar dilerim sana.
Aylin sen iyi misin?
Hayır. Kendimi iyi hissetmiyorum. Eve gitmek istiyorum.
Tamam gidelim.
Hayır. Sen kal. Abinin nişanı. Beni şoför götürür.
Emin misin?
Eminim. Senin kalmanı istiyorum. İçin rahat olsun. Tamam mı?
Hoş geldiniz Aylin Hanım. Bir arzunuz var mı?
Bana bir içki getir.
Ne istersiniz?
Ne olursa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.